Johann Sebastian Bach'ın Hayatı. Johann Sebastian Bach, Alman barok müzik bestecisi ve orgçudur. Bach, köklü Alman stillerini özellikle İtalya ve Fransa gibi dış ülkelerden aldığı ritimlerin, formların ve yapıların adaptasyonu ve kontrpuan, armoni, müzikal motiflerin organizasyonundaki ustalığıyla geliştirmiştir. Bach'ın besteleri arasında Brandenburg konçertoları, Goldberg varyasyonları, Si minör Missa, iki Pasyon ve iki yüz tanesi günümüze kadar ulaşmış üç yüzden fazla kantatı kapsamaktadır. Bach'ın müziğine teknik hakimiyeti, artistik güzelliği, entelektüel derinliği sayesinde büyük saygı duyulmuştur. Bach, on dokuzuncu yüzyılda müziğinin tekrar çalınmaya başlanması ve ilginin tekrar canlanmasına kadar kendi döneminde büyük bir besteci olarak bilinmemiş, hatta zamanında demode bulunmuş ancak kendisine bir orgçu olarak büyük saygı duyulmuştur. on dokuzuncu yüzyıldan beri dünyanın en büyük bestecilerinden biri olarak kabul edilir. Hayatı. Bach ailesi. Hemen hemen bütün bireyleri müzisyen olarak yetişmiş ve yüzyıllarca sürmüş uzun bir sülalenin en yüksek doruğunu oluşturan Johann Sebastian Bach'ı yalnızca soyadıyla Bach olarak anabiliriz. Çünkü bu kocaman ailenin diğer üyeleriyle karşılaştırılamayacak kadar büyük bir sanatçı olmuştur. Bach ailesi on altı ve on yedinci yüzyıllar boyunca ailenin doğan her ferdini müzisyen olarak yetiştirmiş ve eğitmiştir. Dededen toruna her birey birbirine müzikle bağlanmıştır. Yakıştırması çok doğrudur. Ailenin yaşamı hakkında bilgi edinebilen ilk üyesi Veit Bach, değirmencilik ve fırıncılık yaparak hayatını kazanan bir zanaatkardı. Protestanlığın Alman topraklarında yayılmasının önüne geçilmesine çalışıldığı bir dönemde yaşadığı için bir süreliğine doğduğu toprakları terk edip Macaristan'a sığınmış, ardından yeniden Gotha yakınlarındaki Wechmar kasabasına dönerek mesleğini sürdürmüştü. Veit Bach'ın oğlu Hans Bach, aşağı yukarı bin beş yüz seksende doğup bin altı yüz yirmi altıda vebaya tutularak ölmüştür. Halıcı ustasıydı. Aynı zamanda köy çalgıcılığı yapardı. Şen, neşeli bir adamdı. Oğullarından biri olan Christoph Bach, Erfurt ile Arnstadt'ta müzisyendi. Hans'ın ikiz oğullarından Johann Ambrosius, Erfurt ile Eisenach'ta kemancıydı. Johann Sebastian Bach ise Johann Ambrosius'un oğludur. Bach ailesi o kadar çok müzisyen yetiştirmiştir ki Bach demek sanki müzisyen demek olmuştu. Bach ailesi aralarında sık sık toplanır ve müzik toplantıları yaparlardı. Bu toplantılara Bach ailesinden yüz yirmi kadar birey geldiği olurdu. Eisenach, Ohrdruf ve Lüneburg yılları.
Johann Sebastian Bach yirmi bir Mart bin dokuz yüz seksen beşte doğdu. dokuz yaşındayken annesini, on yaşındayken de babasını kaybetti. Bunun üzerine abisi olan orgçu Johann Christoph Bach, öksüz kalan kardeşini büyütme görevini üstlendi. Johann Sebastian Bach, Lüneburg'daki Matthäus Kilisesi'ne soprano olarak girdiğinde henüz on beş yaşındaydı. O sırada besteci Georg Böhm Lüneburg'da Johannes Kilisesi'nin orgçuluğunu yapıyordu. Johann Sebastian Bach bu ustadan çok yararlandı. Bach'ın org için yazdığı ilk eserlerde Böhm'ün etkileri görünür. Johann Sebastian Bach bilgisini arttırmaya o kadar hevesliydi ki, Lüneburg'da bulduğu olanaklarla yetinemeyerek büyük bestecilerin eserlerini dinlemek için Hamburg'a kadar yürüyerek yolculuk yapmayı göze aldı. Ve orada Brunkhorst'un yönettiği saray müzisyenlerini dinleyerek sanat gereksinimini karşılamaya çalıştı. Weimar, Arnstadt, Mühlhausen. Bach'ın üstlendiği ilk ciddi görev, Saksonya Weimar Dükü'nün orkestrasında kemancılık görevidir. Bu orkestradaki müzisyenler Macar kıyafetleri giyerdi. Elbet Bach da öyle yaptı. Bu görevinden aynı yıl çıktı ve Arnstadt'ta orgçu oldu. Bu görevde orgu kendi kişisel biçimine göre çalışı kilise yönetiminin hoşuna gitmiyordu ve cemaati şaşkına döndürüyorsunuz şeklinde eleştiriler alıyordu. bin yedi yüz beş bin yedi yüz altıda tanınmış orgçu Buxtehude'yi dinlemek ve her türlü müzik etkinliklerinden haberdar olmak için Lübeck'e gitti. Ancak bu yolculuğunda izin süresini geçirdiği için Arnstadt'taki efendiler onu şiddetle kınadılar. Bununla birlikte belki de dehasını biraz sezmiş olduklarından pek ileri varmayı göze alamadılar. Oysa Bach bin yedi yüz yedide onları yüzüstü bırakıp Mühlhausen'daki Blasius Kilisesi'nin orgçuluğunu yapmak için Arnstadt'ı terk etti ve burada kaldığı sıralarda kendi akrabası olan Maria Barbara ile evlendi. Weimar bin yedi yüz sekiz bin yedi yüz on yedi. Bach bin yedi yüz sekiz yılında Weimar Sarayı orgçuluğu ile oda müzikçiliği görevine, bin yedi yüz on dörtte Saray Orkestrası'nın birinci kemancılığına atandı. O zamanlar orkestrayı ya baş kemancılar ya da klavsenciler yönetirdi. bin yedi yüz on dörtte usta bir orgçu olarak açılıp birçok kente gitti ve bu yolculuk sırasında Prusya'nın Kassel kentinde bir dinleti verirken bir eserinin pedal melodisini olağanüstü çaldığından dinletide bulunan ve bir süre İsveç kralı olan Hessen Dükü Friedrich kendisinden geçercesine coşarak parmağındaki değerli yüzüğü çıkarıp Bach'a hediye etmiştir. Bach Weimar'dayken Marchland adında Parisli bir usta orgçu ve klavsenci Almanya'da bir dizi dinletiler veriyordu. Bu kişi fazlaca övünen ve parlak çalmak haricinde yüzeysel bir çalış biçimi olan biriydi.
Dresden'de saraylılar önünde bir klavsen dinletisi vererek o denli büyük bir başarı kazanmıştı ki yüksek bir ücretle sarayda tutulması istenmişti. Saray görevlilerinden Volumier adında bir Belçikalı Bach'ın üstünlüğüne inandığından Parisli ustayla boy ölçüşmek üzere Bach'ı çağırttı. İki usta arasında yarışma yapılacağı halka duyuruldu. Fakat Bach yarışma yerine geldiğinde rakibi Marchant'ı orada göremedi. Çünkü adamcağız başına gelecekleri önceden değerlendirip kaçmıştı. Bu olaydan sonra Bach'ın onuru ve ünü bir kat arttı. Ama kendisi her türlü gösteriş eğiliminden uzak, alçak gönüllü bir insan olduğundan dolayı bu olaya önem vermedi. Hatta bu olaydan söz ederek kendisini kışkırtmaya çalışanlar olduğunda Bach hemen sözü başka konuya kaydırır, Marchand olayını kapatırdı. Bach bin yedi yüz on yedide Samuel Drese'den açılan Weimar Sarayı kapel ustalığına kendisinin getirilmeyişine çok sinirlendi. Ve öfkesini o kadar şiddetle açığa vurdu ki Weimar Dükü onu dört hafta hapsetti. Köthen bin yedi yüz on yedi bin yedi yüz yirmi üç. Bundan sonra Bach yine bin yedi yüz on yedi yılında Anhalt Dükü Leopold'un Köthen'deki sarayında oda müziği şefi oldu. Köthen'de org bulunmadığı gibi koro da yoktu. Yalnız orkestra ile oda müziği grupları vardı. Bundan dolayı Bach yalnız orkestra ve oda müziği eserleri bestelemeye başladı. Zaten yaşamı boyunca aldığı çeşitli görevler hep onun müzik yaratıcılığını etkilemiş ve kendisi hangi görevde bulunuyorsa orada eline geçen olanaklara göre eserler bestelemiştir. İşte Bach'ın en önemli eserleri arasında kabul edilen Brandenburg konçertoları bu sıralarda yazılmış eserlerdir. Bach, George Friedrich Handel'i çok beğeniyor ve onunla buluşmayı çok istiyordu. Ama hayatı boyunca bunu başaramadı. bin yedi yüz on dokuzda Handel, Londra'daki Haymarket Operası için eserler yazmak üzere Almanya ve İtalya'yı dolaşmaya çıkmıştı. Bach bu dolaşmalar sırasında Handel'in Halle'ye uğradığını haber alınca sadece onu görmek için Halle'ye gitti. Fakat Bach oraya ulaştığında Handel'in kentten ayrıldığını öğrendi ve boş boş dönmek zorunda kaldı. Handel bin yedi yüz yirmi dokuzda yeniden Halle'ye gelmişti. Fakat Bach o sıralarda yolculuğa çıkamayacak kadar hasta olduğundan dolayı en büyük oğluyla bir haber gönderdi ve Handel'i Leipzig'e davet etti. Fakat ne yazık ki Handel bu davete uyamadı. Handel'in son yolculuğu Bach'ın ölümüyle sonuçlanan bin yedi yüz elli yılına rastlar. bin yedi yüz yirmideki Köthen Dükü Bach ile birlikte Karlsbad'da dek bir yolculuk yaptı. Ve bu yolculuktan geri döndüklerinde Bach karısının ölmüş ve toprağa verilmiş olduğunu öğrendi. Artık Köthen'de kalmak istemiyordu. Çünkü o güne dek müziğe büyük önem veren ve Bach'a derin bir saygı besleyen Dük, bin yedi yüz yirmi birde Anhalt Bernburg soyundan genç bir prensesle evlenmiş ve Bach'ın söylediğine göre bu prenses kocasını müzikten uzaklaştırmış ve başka konulara yöneltmişti. Bundan dolayı Bach, Köthen'de sıkılmaya başladı.
Bununla birlikte karısının ölümünden bir buçuk yıl kadar sonra Dük'ün evlenmesinden bir hafta önce değerli bir şarkıcı olan ve henüz yirmi yaşında olan Anna Magdalene Wilke ile evlenmişti. Bach'ın Köthen'den ayrılışının sebebi yalnızca Dük'ün müziğe olan ilgisizliği değildi. Köthen halkının çoğu Kalvinist olduğundan kentteki en iyi okul da Kalvinist okuluydu. Bach Lutherci olduğundan dolayı en büyüğü on iki yaşında olan çocuklarını Kalvinistler okuluna göndermek istemiyordu. Leipzig bin yedi yüz yirmi üç bin yedi yüz elli. Leipzig'teki Thomas Okulu ve kilisesinin kantoru ya da başka bir deyişle koro şefi ve öğretmeni olan Johann Kuhnau bin yedi yüz yirmi ikide öldü. Açılan kantorluk için başvuran altı kişi arasında George Philipp Telemann kilise yönetim kurulunca ötekilere yeğlenerek oy birliğiyle seçildi. Fakat Telemann bu görevi kabul etmedi. O zaman Bach'ın adı ileri sürüldü. Ama kurul Ören Kuhnau'nun öğrencilerinden Christoph Graupner'in atanmasına uygun gördü. Graupner, Darmstadt Dükü'nün sarayında müzik yöneticisiydi. Dük onun ayrılmasına kesinlikle izin vermeyince Thomas Kilisesi ile okulun arasında bir yarışma yapıldı. Bu yarışmada Bach başarı gösterdiyse de yönetim kurulu Graupner'den ümidi kesmediğinden birkaç ay daha beklemeyi yeğledi. Sonunda Graupner'den kesin ret yanıtı geldi. Bunun üzerine kurul en iyi müzisyenleri elde etmeye olanak bulamadığından dolayı orta nitelikli müzisyenlerden seçmek zorunda kaldığını belirterek Bach'ın atanmasını onayladı. Oysa Bach da Thomas Kilisesi'nin kantorluğuna pek istekli değildi. Dostlarından George Erdmann'a yazdığı bir mektupta daha yüksek bir konumu olan kapel ustalığından kantorluğa geçmenin pek hoş bir şey olmadığını yazıyor. Bu konuda etken olan neden çocuklarının öğrenimiydi. Bach'ın Thomas Kilisesi kantorluğuna atanması sırasında bu kilise yangında yanmış olan eski Saint Boniface Kilisesi'nin yerine yapılmış yeni bir yapıydı. Elbet orgu da yeniydi. Şu anda yaklaşık üç yüz yıllık olan bu org kullanılmamaktadır. Yalnız bazı parçaları anı olarak saklanmaktadır. Saint Boniface Okulu bin iki yüz on ikide kurulmuştu. Bu okulun yönetimi bin beş yüz kırk üçte kent yönetim kuruluna geçmiştir. Bach'ın kantorluğa atanması sırasında yönetim kurulu, rektör, rektör yardımcısı kantor ile beş kişiden oluşuyordu. Rektör ile kantorun konutları okul içindeydi. Kantor dört sınıf öğrencisiyle ilgilenirdi. Bu dört sınıfta elli beş öğrenci vardı. Bach, Thomas okulundaki öğrencilere perşembe dışında her gün toplu olarak koro dersi verirdi. Perşembe günü ise öğrenciyle birlikte kiliseye giderdi. Leipzig'teki kiliselerin koridorlarına Thomas Okulu koro sağlardı. Bundan başka Thomas ile Nikolay kiliselerinde orkestra eşlikli dinleti geleneği vardı. Her iki kilisenin birer orgçusu bulunuyordu. Thomas Kilisesi'ndeki koro ve orkestrayı kantor yönetirdi. Olağan pazar günleri mutlaka iki kiliseden birinde kantat seslendirilirdi.
Bach kantorluk görevinden başka bir de Thomas Okulu'nun dördüncü ve üçüncü sınıflarına Latince dersi vermekle yükümlüydü. Ayrıca üniversitenin resmi törenlerinde akademik müzik şefi olarak katılmak, okulun belli öğrencilerine olan koro dersi dışında org, klavsen, keman öğretmek de onun görevleri arasındaydı. Bunca çalışmaya karşın eline geçen para çok azdı. Sanatçı yirmi sekiz Ekim bin yedi yüz otuz günü George Erdmann'a yazdığı bir mektupta şöyle diyor. Şimdiki yıllığım yedi yüz taler kadardır. Arada ek gelir olursa artar. Bu da gömülen cenazelerin sayısına bağlıdır. Havalar sağlığa uygun gidince ek gelir azalıyor. Söz gelimi geçen yıl cenaze sayısı eksildiğinden dolayı ek gelirden yüz taler içeri girdim. Thüringen'de dört yüz taler alırken daha iyi geçiniyordum. Burada iki katı elime geçiyor olsa da yaşamın pahalılığından dolayı yine de sıkıntı çekiyorum. Size aile durumumu anlatayım. İlk eşim Köthen'de öldüğünden dolayı ikinci kez evlendim. İkinci evliliğimden bir oğlum ile iki kızım sağdır. Büyük oğlum hukuk okuyor. Ötekisi birinci sınıfta. Biri ise ikinci sınıfa devam etmektedir. En büyük kızım daha evlenmemiştir. İkinci evliliğinden olan çocuklar henüz çok küçüktürler. Oğlanların en büyüğü altı yaşında. Fakat hepsinin müziğe ilgileri var. Ailemle bir çalgı grubu kurabileceğimize eminim. Özellikle şimdiki karımın güzel bir soprano sesi var. Büyük kızım da iyi şarkı söyler. Son yılları ve ölümü. bin yedi yüz kırk yedi bin yedi yüz elli. Leipzig'e döndükten sonra Sebastian Bach'ın gittikçe artan hastalıkları kendisini de yakınlarını da endişelendirmeye başlamıştı. Özüne karşı pek sert davranan Bach, ilk sıralarda bu rahatsızlıkları iki kat etkinlikle alt etmeye uğraştı. Fakat bu sefer ilaçlar yetersiz kalıyordu. Gözlerinden çok rahatsızdı. Eskiden beri miyop olan gözleri fazla çalışmaktan ve notaları kopyalamaktan yorulmuş, yavaş yavaş göremez olmaya başlamıştı. bin yedi yüz kırk dokuzda gözlerine yapılan ameliyat başarısızlıkla sonuçlanarak tamamen kör olmasına yol açtı. Bach'ın körlüğü cesaretini, sabrını ve dinsel inancını hiç sarsmadı. O yine çalışmalarını sürdürdü. Gözlerinden dolayı karanlık bir odada kalmaya mahkum olmasına karşın damadı ve öğrencisi Johann Christoph Altinicola son koralini söyleyip yazdırıyordu. Bu koral en büyük sıkıntılara düştüğümüzde Wenn wir in höchsten Nöten sein sözleriyle başlıyordu. Bach ölümünün yaklaştığını hissedince o koralin başına Tanrım işte katına çıktım tümcesini yazdırmıştır. Ölümünden yaklaşık on gün önce gözleri yeniden görmeye başladıysa da bu iyileşme pek geçici kaldı. Sonunda yüksek ateşte bir inme geldi ve yapılan sağaltım yarar sağlamayarak yirmi sekiz Temmuz bin yedi yüz elli akşamı saat dokuzu çeyrek kala altmış beş yaşında hayatını kaybetti.
Stil. Bach erken yaşlardan itibaren Barok döneminin müzikal çağdaşlarının ve önceki nesillerin eserlerini incelemiş ve bu etkiler müziğine yansımıştır. Çağdaşları Handel, Telemann ve Vivaldi gibi Bach da konçertolar, süitler, reçitatifler, da capo aryalar ve dört sesli koro müziği besteledi ve sürekli bas üzerine çalıştı. Bach'ın müziği çoğu zaman tek bir eserde armonik olasılıkları kapsamlı bir şekilde araştırarak şaşırtıcı derecede disonans akorlar ve geliştirmeler kullanır. Bach'ın yarattığı yüzlerce dinsel eser genellikle sadece zanaatını değil, aynı zamanda Tanrı ile gerçekten dindar bir ilişkiyi gösterir. Bach'ın inancı Alman Lüteryen pietizminin etkisindeydi. Bu inancı Tanrı ve bilim arasında bağlantı kurmasına kucak açıyordu. Bach, opera dışında zamanının hemen hemen her türünde sanatsal ve teknik olasılıkları araştıran birçok eser yazdı veya dikkatle derledi. Örneğin iyi düzenlenmiş klavye, her biri majör ve minör anahtarlarda bir prelüt ve füg sunan, baş döndürücü bir çeşitlilik gösteren yapısal, kontrapuantal ve fügal teknikleri gösteren iki ciltten oluşur.